Zihnin yaptığı bu. Ve o yüzden bir tehdit, bir saldırı geldiği zaman, böyle bunu hesapladığı zaman bir savaş kaç moduna geçiyor. Yani ya onunla savaşacaksın, eline bir şey alacaksın ya da kaçacaksın. Ya da don dediğimiz saklanma var. Aslında hayvanların da hepsi bunu yapar. Mesela böyle ahtapot pigmentleri değiştiriyor. Bak savaşmıyor da kaçmıyor. Öyle kalıyor mesela. Ya da işte yılan da bunu yapıyor. Pek çok hayvan bunu yapar. Böyle onlar daha kamuflaj olabiliyor. Şimdi bu savaş kaç moduna tekrar geri dönersek, ama bir şu anda artık o kadar da güvensiz değilim. Yani savaşacağım bir, kaçacağım bir konu yok en az şu anda diyelim. Yani, yani Kartalkaya'daki felaketler gibi, bir Gazze'deki ya da bir başka yerdeki felaketler gibi değil. Ama şöyle oluyor. Diyelim ki ben tam giderken e, kayınvalidem eşim arıyor. E, annem akşam yemeğe gelecek diyor. Şimdi ben o sırada savaş kaç moduna geçiyorum. Çünkü en son aramız iyi değildi ve tekrar geldiğinde gene bana laf sokmaya çalışacak diyorum mesela. Şimdi nereye geçtim ben? Ama kaplan kovalamıyor. Ya da bir yılanı sokma tehlikesi içerisinde değilim. Ama gene beyin savaş kaça geliyor. Ve beynin işte bu biraz biz ileride birazdan nörobilim çalışacağız. Yani, yani hipokampüse bilgi geldiği zaman diyelim ki onu amigdalaya mı frontal loba mı göndereceğim diyor. Diyor ki amigdalaya gönder. Orada diyor ki dur. O zaman ne olmaya başlıyor benim? Bir tehdit var. Tehdidi verdim ve alarma bastım arkadaşlar. Alarma bastım ve artık ya beni dışarıda kaplan kovalıyor ya da kayınvalidem gelecek. Aradaki farkı bilinçaltı bilmiyor arkadaşlar. Geçmiştekilere göre ve ben yani bu sefer e, nefesim hızlanmaya başlıyor, e, kalbim hızlanmaya başlıyor, tansiyonum çıkmaya başlıyor ve geçmişte yaşadıklarım hepsi gözümün önüne gelmeye başlıyor ve ben akşam ona ne söyleyeceğim? Akşam eve gideyim mi gitmeyeyim mi? Ya da o laf söylerse ne söyleyeyim? Gibi ne yapıyorum? Kendimle ilgili savaş ve kaçla ilgili stratejiler üretmeye başlıyorum. Ama tekrar söylüyorum. Ama ben ne savaştım ne kaçtım. Kayınvalidem geldi. Yani bir savaş yapmadım. Ben çünkü o sırada savaş kaç moduna geçtiğim için arkadaşlar bedenim ve kanım ellerime ve ayaklarıma doğru çekildi, yüklendi. Yüzümden çekildi, yüzü bembeyaz olur mesela. Neden? Beden yaralandığı zaman kan kan, kan ölme diye bir şeyden bir saldırı geldiği zaman beden ölme diye çekti. O sırada ben hiç sindirim yapamıyorum. Bana stres diyor. Stres altında sindirim yapamıyoruz mesela. Ve ne oldu benim? Adrenalin yükseldi. Böbrek üstü bezleri adrenalin üretti. Ve ben ama kayınvalidem geldi, savaşmadım da kaçmadım da. Şimdi sorun bu. Bak savaşsam ve de kaçsam sorun yok. İşte bu savaşmadın, kaçmadın, bu kalan enerji. Ve, ve savaşmadın, kaçmadın işte bu stres tepkisi hep devam ediyor.
Mesela ama doğada nasıl oluyor ve ben daha sonra işte gelsin hastalıklar, psikosomatik hastalıklara, reflü, işte aklına ne geliyorsa, kalp hastalığı, ritim bozukluğu, yani, yani ben ve bu şekilde olmayacak bir hastalık da bilmiyorum yani açıkçası. Şimdi peki doğada nasıl oluyor? Doğada diyelim ki bir aslan bir ceylanın karşısına çıktığı zaman ceylan duruyor. Orada üç tane hareket yapıyorsunuz zaten. Yani savaş kaç tepkisinde beden, stres. Bakın savaş kaçışı var. Beden, zaman, mekan. Ben nereden, en kısa zamanda nereden bu bedeni kurtarırım? Esasen bu yani hayvan. Ama ceylan bunu yaptığı zaman arkadaşlar, yani ya da diyelim bir doğada bir hayvan, bir hayvandan kaçtı, kurtulduğu zaman otlamaya devam ediyor. Takılıyor. Ne haber, sen nasılsın? İyiyiz abi. Bak takılıyorlar mesela. on dakika evvel o olmuş. Bitmiş o artık. Burayı anladınız mı arkadaşlar? Çünkü ya savaştı ya kaçtı, bitti, sakin. Bak şeylerde görürsünüz mesela aslan bir şey yapıyor. Sonra sakin şöyle yapalım. Şurada bir tane kediye mesela. Kediye şöyle yap. Pat yap mesela. Kedi bir döner böyle. Bakar. Sonra devam eder. İnsanı yap onu. Diyelim ki. Hani arkadaş şaka yapar ya böyle. Yap onu. Ne haber? Hiç ya şerefsiz bak ya. Yaptığı şaka yok. Ya görüyor musun bana Mahmut ne yaptı falan. Hiç bitmez yani o. Akşama kadar anlatır. Ne oldu böylece? Bak kedinin öyle bir şey yok. Ya da bir ceylan aslandan kaçtı. Gidiyor hani oğlum biraz evvel sen kriz yaşadın ya. He. Stres tepkisini verdi. Savaşta da kaçtı. Normal moda geçti. Ama sen hafıza diye bir şeyin var. Dönüp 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 onu tekrar tekrar hatırlayınca beyin şöyle demiyor. Abi sen şimdi bunu hatırlıyor musun? Bu normalde olmuyor demiyor. Sen onu neyi hatırlatıyorsan onu oluyormuş gibi kabul ediyor. Sen onu yaşamasan bile oturduğun yerde de bu savaş kaça geçebiliyorsun stres tepkisine ve aynı şekilde metabolizma aynı bozuyorsun yani çalışıyor. Ama tekrar söylüyorum. Ne savaşıyorsun ne kaçıyorsun. Sorun bu. Ve bunlar seni şimdi hiçbir canlı arkadaşlar doğada uzun süre bu kadar stres tepkisi veremez ve bu kadar yüksek vermez zaten. Şimdi sorun şu, stres tepkisini verdin.
Sana dış dünyadan bir etki geldi. Etki geldiğinde bunu sende bir dengesizlik oluyor. Şimdi denge neden önemli? Her dengeye gelmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Her şey hayatta dengeyle alakalı. Hatırlıyor musun? İlk hafta bir dengeye girdik yani. Ne demek? İlişkinde denge olursa bunu biz mutluluk diyoruz. Bedende denge olunca biz buna sağlık diyoruz. Ticarette denge olunca biz buna kar diyoruz. Değil mi arkadaşlar? Ailede denge olduğu zaman bakın huzur diyoruz gibi. Sürekli dengeyi arıyoruz. Yani bak dört tane ayağı var. Ama diyelim bir tanesi desin ki abi benimki daha uzun olsun. E oluyor mu? Denge olmuyor. Uzun iyidir, değildir. Dengeli uzun ya da kısa olması gerekiyor yani. Yani bütün her şey dengede olmak zorunda. İki ayak üzerine dengede durabiliyor olmak.